Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasının ardından 1991 yılında kurulan Rusya Federasyonu'nu tarihinde en çok zorlayan olaylardan biri Çeçenlerle yapılan savaşlardır. Şimdi 1. Rus-Çeçen Savaşı konulu videomuza başlamadan önce olaya giden süreci kısaca açıklamaya çalışalım. Tarihte Çeçenlerin Ruslara karşı ilk büyük mücadelesi 18. yüzyılın sonlarında yaşamış olan Şeyh Mansur'a kadar uzanmaktadır. Ancak Rusların Çerkezler, Çeçenler ve Abazlar gibi Kafkas halklarıyla esas mücadelesi 1763 ila 1864 yılları arasında tam 101 yıl süren savaşta olmuştu. Bu savaşta Kafkas Kartalı olarak bilinen Şeyh Şamil Ruslara büyük yenilgiler tattırdı. Ancak tüm başarılarına rağmen Kafkas halklarının insan ve silah kaynakları sınırlıydı. Rusların ise tam aksine büyük bir nüfusu ve ordularının ihtiyacını karşılayabilecek silah sanayileri vardı. Nitekim savaş sona erdiğinde Kuzey Kafkasya tamamen Rus kontrolüne girdi. 1917 yılına gelindiğinde ise Çeçenleri ve diğer Kafkas halklarını yıllardır hakimiyeti altında tutan Rus İmparatorluğu, Vladimir Lenin'in öncülüğünü yaptığı Bolşevik ihtilaliyle tarih sahnesinden silindi. Ancak Çeçenler bu sefer de Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin bir parçası olmaktan kurtulamadılar. Sovyetler döneminde yıllar birbirini kovalarken 2. Dünya Savaşı'nda Alman orduları 1942 yılında Kafkaslara kadar ilerlediler. 1945'te ise Almanları mağlup eden Sovyetler Birliği ve lideri Stalin gözünü savaş sırasında Almanlarla işbirliği yaptığını iddia ettiği azınlıkların üzerine dikti. Bu doğrultuda başta Kırım Türkleri ve Çeçenler olmak üzere birçok etnik gruptan insan Sibirya'ya sürüldü. Daha sonra Stalin'in 1953'te ölmesi ve yerine gelen Nikita Kruşçev'in iktidarıyla beraber Çeçenlere karşı biraz yumuşama oldu. Tarih sahnesinde varlığını 69 yıl sürdüren Sovyetler Birliği, dev yapısıyla beraber 1991 yılında dağıldı. Bu olay birçok bağımsız devletin ortaya çıkmasına sebep olurken, yeni kurulan Rusya Federasyonu Sovyetler Birliği'nin en büyük mirasçısı ve halefi oldu. Bu yüzden Sovyetlerden kalan etnik kaynaklı sorunlarla uğraşmak da Rusya'ya düşüyordu. Nitekim Sovyetler Birliği büyüklü küçüklü onlarca farklı milletten oluşuyordu. Bu milletler içerisinde Rusları en çok uğraştıracak olansa sadece 1 milyon civarında olan nüfuslarıyla Çeçenler olacaktı. Zaten Sovyetler Birliği'nin dağılmasına kısa bir süre kala Baltık kıyılarında, Kafkaslar'da ve daha birçok yerde devlet otoritesi neredeyse tamamen yok olmuştu. İşte bu esnada, yani Sovyetler Birliği çözülmeye doğru giderken Ekim 1991'de merkezi otoritenin karşı çıkmasına rağmen Çeçenistan'da seçim yapıldı. Eskiden Kızıl Ordu'da tüm generalliğe kadar yükselen Cehar Dudayev yapılan seçimleri ezici bir halk desteğiyle kazandı. Ancak bütün Çeçenler Dudayev'i desteklemiyordu. Muhalifler bu doğrultuda biri Mart 1992, diğeri ise Aralık 1993'te olmak üzere Dudayev'i devirmek amacıyla iki kere başarısız darbe girişiminde bulundu.
1994 yılında ise Dudayev'i destekleyenlerle muhalifler arasında çatışmalar başladı. Bu arada Dudayev bağımsızlıktan yana bir Çeçen milliyetçisi olduğu için Rusya muhaliflere silah ve para desteği sağlıyordu. Ayrıca Rus ordusu Dudayev'i zor durumda bırakmak amacıyla Çeçenistan'ı havadan ve karadan ablukaya alıp bölgeye yapılan bütün sivil uçuşları durdurdu. Ancak muhalifler başarılı olamayınca Rusya doğrudan kendi birliklerini Çeçenistan'a yollayarak Dudayev ve bağımsızlık yanlılarını ortadan kaldırmaya karar verdi. Bu doğrultuda Rus Hava Kuvvetleri 1 Aralık 1994'ten itibaren Çeçenistan'ı bombalamaya başladı. 11 Aralık 1994'te ise Rusya tarihinin en küçük düşürücü savaşlarından birine sürüklendi. Rusya Savunma Bakanı Grachev, Dudayev'le güç kullanımından kaçınma konusunda anlaşmasına rağmen Rus askerleri Çeçenistan'a girmeye başladı. Rusya Savunma Bakanı aynı zamanda Dudayev'i tek bir hava indirme alayıyla birkaç saat içerisinde düşüreceğini iddia ediyordu. Ancak Savunma Bakanı'nın bir alay askerle birkaç saatte yapmayı planladığı işi on binlerce Rus askeri yıllarca yapamayacaktı. 11 Aralık 1994'te Rus kuvvetleri Devlet Başkanı Boris Yeltsin'in emriyle kuzey, batı ve doğudan olmak üzere 3 koldan saldırı başlattılar. Ayrıca hızlanan hava harekatlarıyla Çeçenlere ait tüm sivil ve askeri uçaklar pistlerde yok edildi. Devam eden taarruz ise tam bir fiyaskoydu. Zira askerlerin savaşma potansiyelinin oldukça düşük olmasının yanı sıra birlikler Kızıl Ordu'nun eski disiplininden çok uzaktaydı. Bunun sebebi ise askere alınan gençlerin Rusya'nın uzak ve kendilerine ait hissetmedikleri bir bölgesinde ne uğruna savaştıkları konusunda soru işaretlerine sahip olmalarıydı. Bütün bu şartlar altında Dağıstan ve İnguşetya'dan taarruza geçen Rus kolları yapılan ilk saldırıda yerli halkın yolları kapatması ve onlarca zırhlı aracı ateşe vermesi gibi sebeplerle durmak zorunda kaldı. Kuzeyden taarruz eden esas Rus birlikleri de Çeçen savaşçıların sert direnişiyle Dolinskoye tarafında durduruldu. Daha sonra bu üç taarruz kolu tekrar ilerlemeye başlayacak olsa da Rusların Yıldırım Harekatı stratejisi daha savaşın ilk günlerinde başarısızlıkla sonuçlandı. 10 gün sonra ise yoğun hava bombardımanlarının ardından tekrar taarruza geçen Ruslar bu sefer yine ağır kayıplar verseler de 1995 yılbaşı gelmeden Grozny'nin dış mahallelerine ulaşmayı başardılar. Şimdi Çeçenler alelacele şehir içerisinde direniş noktaları oluştururken her iki tarafı da kanlı bir savaş bekliyordu. Bu doğrultuda yoğun hava ve kara bombardımanının ardından Rus ordusu Grozny'ye dört taraftan taarruz etmeye başladı. Bu dört kolun amacı kendilerine verilen bölgeleri temizleyerek şehrin ortasındaki Çeçen Başkanlık Sarayı'nda buluşmaktı. Ancak zırhlı araçlarla donatılan ve bu yüzden şehir içi çatışmalar için hantal kalan Rus ordusunun aksine Çeçen direnişçiler çok daha hareketliydi. Nihayetinde bina aralarında kurulan pusular, mayınlar ve bubi tuzaklarıyla Rus birlikleri ağır kayıplar verdikten sonra taarruzu durdurmak zorunda kaldılar.
Ruslar kayıplarını tam olarak açıklamasalar da sadece 131. Motorlu Tüfek Tugayı'nın burada yüzlerce asker kaybettiği çeşitli kaynaklarda geçmektedir. Zırhlı birliklerle yapılan saldırılar başarısız olduktan sonra Ruslar yeni bir strateji geliştirdiler. Bu ise aralıksız topçu ve hava bombardımanıyla şehri yıkmak, ardından ilerlemekti. Bu doğrultuda çok ağır ve hedef gözetmeyen bir bombardımanın ardından Rus birlikleri 19 Ocak'ta, yani 3 hafta sonra Grozny'ye girdiler. Ardından da çok iyi bir şekilde savunulan Çeçen Başkanlık Sarayı'nın kalıntılarını ele geçirmeyi başardılar. Grozny'nin düşmesinden sonra Rus birlikleri yavaş ama sistematik bir şekilde kontrolü dağlara ve ovalara doğru genişletmeye çalıştılar. Zaten Çeçenler de kontrol ettikleri topraklar küçüldükçe Rusların karşısına düzenli birlikler olarak çıkmayı bırakmışlardı. Çeçenler şimdi giderek artan bir şekilde gerilla taktiklerine yöneliyorlardı. Çeçen direnişçiler alan savunması yapmayı bıraktığı için Rus ordusu baharla beraber cephe hattı boyunca 200-300 araçlık büyük sütunlar halinde taarruza geçti. Bu çatışmalarda Çeçenler Argun şehrini savunmaya çalışsalar da önce Şali'ye, ardından da Şamil Basayev'in kalesi olarak bilinen Vedeno'ya kadar çekilmek zorunda kaldılar. Ayrıca Çeçenistan'ın ikinci büyük şehri olan Gudermes savaşılmadan Ruslara bırakıldı. Böylelikle 1995 yazı geldiğinde Ruslar Çeçenistan'ın büyük çoğunluğunu ele geçirmiş oldular. Bu arada Dudayev önderliğindeki Çeçenlerin bu kadar zor duruma düşmesi, Dudayev'e muhalif olanların bile onun tarafına geçmesine ve Rus saldırılarına karşı toplu bir mücadeleye sebep oldu. Böylelikle 1995 yılının kalanı Çeçenlerin rehin alma eylemleri ve yürüttüğü gerilla baskınlarıyla geçerken 1996 yılı ise Çeçenler için oldukça başarılı geçecekti. Zira 6 Mart 1996'da Çeçen gruplar Grozny'ye sızarak Rus hedeflerine karşı saldırı başlattılar. Ruslar daha sonra Çeçenleri püskürtseler de bu baskında çok miktarda silah ve mühimmat kaybettiler. 16 Nisan 1996'da ise Çeçenler bir Rus konvoyunu Şatoy'da pusuya düşürdü. Dağ yolunda ilerleyen onlarca tank ve zırhlı personel taşıyıcıdan oluşan konvoy, belirlenen noktaya geldiğinde en öndeki aracı yok eden el yapımı patlayıcı infilak ettirildi. En öndeki araç yanmaya başlayıp yol kapanınca dağ yamaçlarından roket atar ve makineli tüfek ateşleri başladı. 3 saat süren pusuda Ruslar 30 civarında zırhlı araç ve 200'e yakın asker kaybettiler. Çeçenlerin böyle gerilla taktikleriyle Rus askerlerine tek seferde ve büyük miktarda asker kaybettirmesi ordu ile halk arasında savaşa karşı bir cephe oluşmasına yol açtı. Nitekim Rus televizyonları ölen askerlerin haberlerini verdikçe halkta büyük bir tepki oluşuyordu. Bu arada Şatoy pususundan sadece 5 gün sonra savaşın en önemli olaylarından biri gerçekleşti. Uydu telefonuyla görüşme yapan Çeçen Cumhurbaşkanı Cehar Dudayev'in konumu sinyaller vasıtasıyla Ruslar tarafından tespit edildi. Ardından da lazer güdümlü bir füzeyle Çeçen lider Cehar Dudayev şehit edildi.
Rusya'da Haziran 1996'da yapılan seçimlerde Boris Yeltsin'in tekrar iktidara gelmesiyle güneye doğru asker kaydırılmaya başlandı. Çeçenlerse 10.000'den fazla Rus askerinin bulunduğu başkent Grozny'ye sızmak gibi büyük bir planın peşindeydi. Bu hedef doğrultusunda 1500 kadar Çeçen direnişçi 6 Ağustos 1996 gecesi Grozny'ye girmeyi başardı. Aslan Maşedov ve Şamil Basayev tarafından planlanan bu saldırı o kadar etkiliydi ki şehrin birçok kilit noktasındaki Rus birlikleri sadece saatler içerisinde kuşatıldı. Rus ordusunun kuşatma altındaki askerlerini zırhlı birliklerle kurtarma girişimi de ağır kayıplarla sonuçlanmıştı. Şimdi Çeçenler kuşattıkları Rus birliklerini kademeli olarak imha ediyorlardı. Tam bir baskın tarzında cereyan eden bu saldırıların benzerleri aynı anda Gudermes ve Argun şehirlerinde de yapılmış, böylelikle oradaki Rus birlikleri de kuşatılmıştı. Ruslar kendi açıkladıkları rakamlara göre Grozny'deki baskınlarda 18 tank, 3 helikopter ve 69 zırhlı personel taşıyıcıyı kaybetmişlerdi. Ayrıca yine Rus rakamlarına göre 494 asker ölmüş ve 1407 asker de yaralanmıştı. Ancak çoğu uluslararası kuruluş ve Çeçenler bu baskında 1000'den fazla Rus askerinin öldüğü konusunda hemfikirdirler. Bütün bu yaşananların ardından Rusya'da tam bir cinnet ve ne yapacağını bilememe havası esiyordu. Böyle bir ortam içerisinde önde gelen Rus komutanlarından Konstantin Pulikovski kaybedilen Grozny Savaşı'nın etkisiyle herkesi dehşete düşüren bir açıklama yaptı. Bu açıklamaya göre Çeçen sivillere şehri terk etmeleri için 48 saat süre tanınıyor, ardından da Grozny'nin içindekilerle beraber haritadan silineceği bildiriliyordu. Zira yapılacak saldırılarda stratejik bombardıman uçakları ve balistik füzeler kullanılacaktı ki bahsedilen silahlar bu savaşta daha önce hiç kullanılmamıştı. Açıklamanın ardından Çeçen sivillerin şehri terk etmeye çalışmalarıyla Grozny'de çok büyük bir panik başladı. Bütün dünya nefesini tutmuş olacakları beklerken Devlet Başkanı Yeltsin'in güvenlik danışmanı Alexander Lebed'in aracılığıyla bombardımana gerek kalmadan barış görüşmeleri başladı. 8 saatlik görüşmelerin ardından Aslan Maşedov ve Lebed Hasavyurt Antlaşması'nı imzalayarak savaşı durdurdular. Devam eden savaşın Rusya için oldukça maliyetli olması ve kamuoyunun savaşa karşı olması gibi sebepler Rusya'yı barış anlaşması imzalamaya zorlayan nedenlerdi. Ayrıca yeni kurulan Rusya Federasyonu uluslararası arenada çok büyük prestij kaybetmişti. İmzalanan Hasavyurt Antlaşması'yla Rusya, Çeçenlere yenilerek başarısızlığa uğradığını kabul etmiş oldu. Zira anlaşmaya göre 31 Aralık 1996 tarihine kadar bütün Rus güçleri Çeçenistan'dan çekilecekti ve Grozny ile Moskova arasındaki ilişkiler 2001 yılına kadar düzenlenecekti. 1997 yılında ise Çeçenistan Devlet Başkanı seçilen ve savaşın önemli komutanlarından olan Aslan Maşedov, Rusya'ya giderek Devlet Başkanı Yeltsin'le Moskova Barış Antlaşması'nı imzaladı. Moskova Antlaşması Çeçenlerin bağımsızlık sorununu tam olarak çözmese de Çeçenistan'da büyük bir coşkuya neden oldu.
Ancak 1999 yılına gelindiğinde Devlet Başkanı Aslan Maşedov'un karşı çıkmasına rağmen yine Birinci Savaş'ın önemli isimleri olan Şamil Basayev ve İbnül Hattab Rusya Federasyonu'na bağlı Dağıstan'a saldırdılar. Saldırı Ruslara Moskova Barış Antlaşması'nı yok saymaları için bahane vermiş oldu ve Çeçenlerin mağlubiyetiyle sonuçlanacak olan 2. Rus-Çeçen Savaşı başladı. Mağlubiyetler ise Çeçenistan'ın de facto bağımsızlığının sonunu getirdi. Son olarak savaşta Rusya gibi bir gücün Çeçenlere yenilmesine neden olan askeri sebepleri siz değerli tarih severlere bırakarak yorumlar kısmında fikirlerinizi bekliyoruz. Burada videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.